Peygamber aleyhissalatü vesselam bu olayı duyar duymaz çok öfkelenir. Bir Müslümanın örtüsüne el uzatılmış, bir Müslüman şehit edilmiş. Peygamber aleyhisselam hemen ashabını topluyor ve Beni Kaynuka mahallesine doğru sefere çıkıyor. Ve onları ablukaya alıyor. Çeviriyor onları. Onları çevirince tabi Müslümanların gücünü görünce ve onların birlik beraberliklerini, onların bu işteki kararlılıklarını görünce Yahudiler korkmaya başladı. Korktular ve eskiden kendileriyle yoldaş olan, kendileriyle arkadaş ve dost olan, aynı ticari anlaşmaları olan Abdullah İbni Übey İbni Selul adında münafıkların liderini aracı yapmaya çalıştılar. Kendisi sözde Müslüman olmuş ama münafıkların lideriydi Abdullah İbni Selul İbni Übey. Daha sonra zaten bunun bütün şeyleri ortaya çıkacak. Münafıkları tarihini anlatırken daha detaylı bir şekilde bunun üzerinde duracağız inşallah. Abdullah bin Übey aracı olmaya çalışır. Peygamber Aleyhisselam'a yalvarır, yakarır. Onlar bizim eski dostlarımızdır, onları bağışla falan filan. Peygamber Aleyhisselam onları öldürmeyeceğiz ama onların burada kalmalarına da müsaade etmeyeceğizdir. Eğer buradan göç etmeyi tercih kabul ederlerse biz onlara hiç karışmadan burayı terk etsinler. Ve onlar bunu kabul ediyorlar. Herkes yanına alabileceği kadar mal alır ve bu şekilde Medine'yi terk eder Beni Kaynuka. Ve Şam'a doğru giderler. Allah orada belalarını verir, orada kaybolup giderler. Yeryüzünde kaybolup giderler. Bu olay tabii ki Medine'de soğuk duş etkisi yaratır. Diğer Yahudi kabileleri orada olduğu halde onlara yardım etmediler. Çünkü birbirleriyle rekabet içerisinde. Zaman ne kadar ters dönmüş değil mi? Bugün Yahudiler, Siyonizm Müslümanları ablukaya alıyor. Onları yurtlarından çıkarmaya çalışıyor. Ve 2 milyar Müslüman onlara seyirci kalıyor. Tarihimiz tamamen tersine dönüşmüş. Bugün Müslümanların ırzlarına, Müslümanların canlarına kıyılıyor. Müslümanlardan hiç ses çıkmıyor. Dünkü Yahudiler gibi olmuşuz haşa. Onlar birbirlerinin etlerini yerken tarihte biz birliğimizi kurmuş, izzet ve şerefi yaşıyorduk. Ama bugün onlar birleştiler, bizler ise paramparça olduk. Dağıldıkça dağıldık ve bundan dolayı başımıza üşüştüler.
Ve bizi yutulacak lokmalar haline getirdiler. Bizi bugün Filistin'de yurtlarımızdan sürmeye çalışıyorlar. Yok etmeye çalışıyorlar kardeşlerimizi. Ve değerli kardeşlerim, diğer bir nokta, bu olaydan çıkaracağımız diğer bir nokta, Müslümanın, kadının başörtüsü.
Ve sizler, o gün ayetler sizin omuzlarınızdan söz ediyordu. Başörtüsünü bir sancak gibi yapan Elif'siniz. İnce ceylan derisinde sülüs yazılarla süslü nur ayetlerinin şavkıydı dalgalanan. Üç küçük ağaç dallarını size dönüp çiçeğe döndü o gün. Rüzgar bazen pervaz ediyor, ince beyaz çiçeklerin arasından süzülüp sizin başörtünüzde duruluyordu. Ve derken gökte güneş gelip başınızın üstünde durdu. Hüznün şerefelerinde mavi ezan çiçekleri açıldı. Siz bir zulmün üzerine yürür gibi yürüdünüz. Siz ayetlerde omuzlarından söz edilenlersiniz. Siz yeryüzünün bütün meydanlarında başörtüsünü birer sancak gibi taşıyanlarsınız. Siz iffet ve namus timsalleri, yeryüzünün zümrüt parıltılarısınız. Siz yeryüzüne sığmayan iman çağlayanlarısınız. Ve sizler bacılarım, başörtüsü için çile çeken, gözyaşı döken bacılarım, Allah yolunda her türlü tehdide, işkenceye, zulme göğüs geren, dövülen, horlanan, sözlerinde, özlerinde, gönüllerinde imanın nurunu dalgalandıran, Allah için seherlerde kanlı gözyaşları arş-ı alaya dayanmış sizler, bacılarım, Sizlere selam olsun.
Kadının başörtüsü. O bir şeref ve izzettir Müslüman için. Onun için kan dökülmüştür bakın. Vallahi Kurtuluş Savaşı'nın kazanılmasında en büyük emeği olan Sütçü İmam'ın cihat hareketi de başörtüsünden dolayı başlamıştır. Fransızlar Antep'i, Maraş'ı, Akdeniz oralarını işgal ettiler. Karşılarında bir direnç görmediler. Ne zaman ki Fransızlar Maraş'ta bir Müslüman kadının örtüsüne el attılar, bir gün Sütçü İmam hutbeye çıkar. Hutbe, Euzu besmele, hamdele ve salavele getirir. Ey Müslümanlar, bugün Müslümanın kadının başörtüsüne el uzatılmış. Vallahi cuma üzerimize farz değil, haydin cihada der. Haydin cihada. Cuma namazı ortadan kalkmıştır. Cihat esnasında cuma farz değildir. Cuma'yı hiç kimse kılmasın, öğle namazını kılıp cihada. Ve onun bu teşvikleriyle Müslümanlar galeyana gelir, ellerine silah alırlar ve Fransızları Maraş'tan çıkarırlar, etraftan çıkarırlar. Maraş o zaman kahraman oluyor işte. Bakın Medine'deki